Ben evlendim.
Evlendin. Doğru mu duydum ben? Doğru mu duydum çocuklar? Naz Hanım evlenmiş.
Doğru.
Kim taktı bu alyansı parmağına?
Soner.
Soner. Ne, ne, ne Soner'i? Nasıl Soner yani? Hangi Soner bu? Bu sancaktarın oğlu Soner olmasın Naz? Kız kardeşimin katilinin oğlu Soner mi?
Biz bir süredir beraberiz. Kimse bilmiyor. Biz birbirimizden uzak durmayı denedik. İnanın denedik. Ama olmadı. Beceremedik.
Beceremedin. Beceremedin. Yağmur'un haberi var mı bundan? Yok. Tabii nasıl söyleyeceksin annesinin katilinin oğluyla birlikte olduğunu, değil mi?
Hayır, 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 hayır. Soner'in hiçbir alakası yok anne. Babasından bir o kadar nefret ediyor, inan. Yağmur da tanıyor. Yağmur da tanıyor. Çok iyi bir çocuk Soner. Bizim başka bir çaremiz yoktu. Sizden de daha fazla saklayamazdım. Ya tamam. Şu an zaten bunu kabul etmenizi beklemiyorum. Ama belki ileride beni anlarsınız. Ha? Yağmur. Ne olur bir şey söyle Yağmur.
Kızım şuursuz musun sen? Şuursuz musun sen? Bu çocukların annesi kucaklarında gözlerinin önünde öldü. Sen bunu yapan adamın oğluyla birlikteyim diyorsun yüzlerine karşı.
Soner masum.
Masumiyetine de Soner'ine de. Sor bakalım masum muymuş? Sorsana. Bak yüzlerine.
Anne ne olur yapma, ne olur yapma, ne olur yapma.
Yüzlerine bak sor. Baksana. Teyzem bu senin ya. Anne yarın, canın, ciğerin. Sen ne zaman bu kadar vicdansız oldun? O yüzüne bakarken de mi hatırlamıyorsun? Çıkacak mı zannediyorsun bu kara leke o ailenin alnından? Bir de utanmadan karşıma geçip o oğluyla evlendim diyorsun.
Anne.
Anne deme bana Naz. Bana anne deme. Kocam diyorsan bana anne diyemezsin.
Tamam. Naz, çık yukarı. O alyansı çıkar parmağından. Elini yüzünü yıka. Sonra gel kuzenlerinden özür dile. Dua edelim de çabuk unutacağımız bir anı olsun. Hadi çıkar o yüzüğü parmağından.
Olmaz.
Olmaz. Olmaz öyle mi? Bekle burada beni.
Altay. Ne olur. Altay ne olur. Yağmur. Yağmur lütfen. Düşünecek zamanımız olmadı. Beni bir tek sen anlayabilirsin. Ne olur beni yalnız bırakma. Yanımda dur. Duramam.
Al şunu da defol git.
Anne.
Madem evli bir kadınsın git kocanın yanına o zaman. Şimdi çık git.
Teyze tamam. Anne beni evden mi kovuyorsun?
Sen nasıl bakacaksın bunların yüzüne? Ben nasıl bakacağım çocukların yüzüne? Seni evden kovmuyorum. Al utancını da çık git hayatımızdan.
Teyze.
Yağmur. Yağmur.
Teyze.
Ah, ah.
Gel. Gel. Teyze. Teyze kurban olurum sana. Bak bana. Su ister misin?
Bunu nasıl yaptın?
Neden bizi buraya topladı Cihan?
Gelince kendisini ifade edecektir.
Hayırlı bir şey olabilir mi sence?
Ne dememi bekliyorsun?
İplerini daha sıkı tutabilirsin mesela. Sonuçta onu aileye sen soktun. O kim ki bizi buraya topluyor? Bu gücü senden alıyor.
Onunla anne oğul ilişkisi kurmanı beklemiyorum anne. Ha, sevmen için de karışamam ve zorlayamam. Ama saygı duymayı öğreneceksiniz. Şu an bu aile için müthiş bir fedakarlık yapıyor.
Bunu her gün hatırlamak zorunda mıyız?
Unutmaya kalkarsanız evet, her gün hatırlatırım.
İyi günler. Size önemli bir şey söylemem lazım. O yüzden de bir araya gelelim istedim. Çünkü bu durum bütün ailemizi çok yakından ilgilendiriyor. Bunu da tek sefer yüzünüze tek tek söyleyeceğim. Ben evlendim.
Evlendim.
Aferin. Ne mutlu bize.
Şevval'le evlenmediğini sanıyorum. Çünkü şu anda kendisi Cemre ile birlikte nikah alışverişinde.
Yok. Şevval'le değil. Sevdiğim kadınla evlendim.
Teşekkürler. Şunu takayım ben de.
Kız. Meskun biliyorsun şimdi sen bu baby dollere falan. Abi dantelli oynayacağız bir şeyler mi desem? İnsan sevdiğinin karşısında bir şey iddialı düşünmek istiyor ya.
İddialı olayım derken korkutma çocuğu sen ilk geceden.
Ya şey falan giymesen, topuklu falan giymesen mi düğüne? Adamı ezer gibi ha? Malum boy biraz mütevazi benimkinin.
Öyle şeylere takılacağını sanmıyorum ben.
Yani takılmasa iyi olur. Allah vergisi yani. Ameliyatla da uzamıyor. Yani her türlü kabulüm.
Sen fenasın ya.
Sana bir şey soracağım. Ama harbi cevap ver.
Harbi.
Yani işte lafı eveleyip gevelemeden ilk aklına geleni pat diye söyle gitsin, tamam mı? Bak yarın öbür gün akraba olacağız. Başka bir mertebe yani arkadaşlıktan.
Peki. Sor bakalım gelin adayı.
Deli manyak seviyor mu beni? Bak kaldın kuş gibi, şeklen mi evleniyor benimle?
Ya sen sevilmeyecek hatun musun? Tanısın çok sevecek bence.
Severdim lan. Sevecek tabii ya. Biz de senden konuşuyorduk.
Kusura bakma Şevval ya.
Niye ki?
Bu iş olmayacak.
Ne diyorsun oğlum sen?
Soner, şakaysa zamanlama çok yanlış.
Aile şurada. Size gerekli açıklamayı yapacaklar, tamam mı?
Ne konuşuyor kızım bu?
Tamam, gel içeri geçelim biz. Bir yanlışlık vardır. Öğreniriz şimdi. Abi.
Cemre, Şevval'i al annemlerin yanına gidin.
Cihan abi yüzük attı kardeşin.
İçeri girin, hemen geliyorum.
Tamam, gel hadi. Gel lütfen.
Ne yapıyorsun sen?
Başından beri yapmam gereken şeyi yapıyorum.
Burak'a bedel mi ödetmek istiyorsun? Ha? Bu cezayı ona kesiyorsan inan hepimizi etkiliyor.
Abi benim Burak'la falan kaybedecek vaktim yok, tamam mı?
Ne bu o zaman?
Hayatım ya. Hayatım. Hani üzerine konuştuğunuz ne bu dediğin, pazarlık yaptığınız, masaya yatırdığınız hayatım.
Hayatım dediğin her neyse bu kararın yüzünden ters yüz olacak. Sadece seninki değil. Tüm aileyi hepimizi etkileyecek.
Benim izdivacımla bir şeyler çözülecekse hiçbir şey çözülmesin abi. Tamam mı? Sen o masadan kalkarken ne dedin? Soner şurada hayır desin gitsin. Umurumda olmaz, arkasında dururum demedim mi? Arkamda dur o zaman.
Yaşayacağımızı benden daha iyi biliyorsun. Kan dökülebilir.
Beni sür önlerine o zaman. Ha? Bir hesap kesilecekse benim üzerimden kesilsin. Kan dökülecekse mesela benim kanımı akıtsınlar o kadar yetenekleri varsa. Olmaz mı? Sen çıkar aileni.
Sen de benim ailemsin.
O zaman arkamda duracaksın. Beraber gideceğiz üstlerine. Eğer bir kan dökülecekse gerekirse gırtlaklarına çökeceğiz. Alo. Efendim bir tanem. Ağlıyor musun sen? Tamam ağlama. Ağlama, geliyorum ben birazdan. Tamam bekle, ağlama. Naz Yaman. Her şeyi göze alacak kadar sevdiğim kızın adı Naz, soyadı Yaman. Bir gün merak edersen, tanışmak istersen ben çok isterim.
Ya teyze bir tansiyonunu falan mı ölçseydik ya?
Ne tansiyonu? Allah aşkına sen de benim derdime düştün ya.
Ya acaba ben bir Naz'ı arayıp eve mi çağırsam teyze?
Sakın Yağmur. Vallahi ben çıkar giderim bu evden.
Tamam. Tamam şey Altay geldi galiba. Baba?
Naz nerede?
Evde değil.
Naz nerede Naz?
Naz yok.
Naz'ı bak çağır buraya Yağmur. Çağır konuşacağız. Karşıma alacağım konuşacağım ya. Dediğini biliyorum. Oturtacağım karşıma konuşacağım. Nerede Naz?
Altay'la mı konuştun sen?
Naz!
Naz yok dedik ya sana Selim.
Ya nasıl yok? Nasıl yok? Nerede bu kız?
Ya
Çağırın hemen çağırın. Yukarıdaysa söyleyin gelsin. Oturacağız konuşacağız biraz.
evde değil diyoruz baba ya.
Nerede bu kız ya? Nerede bu kız? Sen böyle bir şeye nasıl müsaade ediyorsun? Nasıl? Senin haberin var mı? Senin kızın evlenmiş ya. Hem de kimle evlenmiş? Soner Sancaktar'la. Bak sakın haberim var biliyorum falan deme. Senin de kalbini kırarım. Bana Naz'ı çağırın ya. Naz'la konuşacağım ben.
Selim bak zaten canım burnumda.
Canın burnunda tabii canın burnunda. Nerede olacak canın? Ya senin kızın gitmiş mafya ile evlenmiş. Ne demek biliyor musun bu? He? Senin haberin var mıydı bundan? Bak bu çok korkunç bir şey. Gitmiş evlenmiş burnunun dibinde. Sen acaba bunu nasıl açıklayacaksın ya?
Baba, bizim de haberimiz yoktu. Naz herkesten gizli yapmış bunu. Bir sakin olur musun önce?
Yağmurcuğum senin zaten mesuliyetinde olan bir şey değil bu. Senin bilmen gerekli değil, sen onun akranısın. O bilecek, o görecek. Gözünün önünde neler dönüyor bilecek. Annelik bunu gerektirir. Öngörecek.
Şu anda çok öfkelisin. O yüzden kalp kırıcı oluyorsun baba. Bir sakin ol.
Dur Yağmur dur. Döksün içine. Ee, başka ne yapmamız gerekiyor savcım?
Sen böyle mi annelik yapacaksın ya? Ha? Senin annelik anlayışın bu mu? Kızın gidiyor aylardır bir şehir eşkıyasıyla kırıştırıyor. Yetmiyor gidiyor evleniyor ve senin ruhun duymuyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ha? Böyle bir şey olabilir mi? Bak benim çocuklarım senin sorumluluğunda. Bunu yapamazsın.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya benimle?
Teyze lütfen bir sakin olur musun?
Sen bir dur. Senden mi öğreneceğim ben nasıl annelik yapacağımı?
Gerekiyorsa benden yoksa başka birinden ama bir şekilde öğreneceksin. Böyle annelik yapılmaz.
Sen bir çocuğun sorumluluğu nasıl alınır biliyor musun? Mesela nasıl büyür bir çocuk? Daha kendi çocuklarına baba olamamışsın. Bana mı anneliği öğretiyorsun sen?
Sen öz evlatlarını cenazeden sonra sırtını dönüp gitmiş adamsın. Nasıl uyudu bu çocuklar, nasıl yas tuttu anne baba olmadan biliyor musun? Merak ettin mi hiç?
Şu an konumuz Naz.
Değil efendim. Konumuz Naz değil, konumuz çocuklar. Ve bu dünyada nasihat alacak tek ebeveyn sen kalsan bile almam. Beni konuşturma artık Selim.
Yeter, yeter bir sakin olun.
Bırak bırak tamam. Konuş anlat bakalım, dinliyorum.
Benim de kız kardeşim öldü. Bir tek senin mi canından can koptu ha? Biz de dağıldık. Biz toparlamaya çalışırken sen buna şahit olma cesaretini bile gösteremedin. Neden? Kaçtın. Korkaksın çünkü. Ve benim bir korkağa verecek hiçbir hesabım yok.
Yeter! Yeter dedim ya yeter! Yeter tamam anladık. Hepimiz bir kayıp verdik. Teyze lütfen artık yalvarıyorum babamın üstüne bu şekilde gitmeyi bırak. Baba sen de bu tavırla teyzemin üzerine gidemezsin. Hakkın yok buna. Bir sakin olun ya lütfen.
Naz nerede?
Kovdum evden. Valizini elinin altına verdim, kovdum. Tamam mı? Şimdi sen de defol git evimden.
Sen evde kal. Ben Naz'ı bulacağım.
Baba.
Savcım?
Akgün Naz yok, eve gelmemiş.
Ne demek evde yok savcım? Eve bıraktım Naz'ı ben.
Evde değil işte, annesi kovmuş. Yüksek ihtimalle de arkadaşının yanında.
Kovmuş mu?
Ya şimdi beni dinle. Sen bu arkadaşını arıyorsun, hemen şu anda arıyorsun, kızın yerini öğreniyorsun bana, tamam?
Savcım sen bu hikayeye hiç bulaşma. Ben halledeyim. Gideyim Naz'ı üstüruplu bir şekilde ikna edeyim. Durumu da izah edeyim. Getireyim sana sonra karşına çıkarayım. Sen de al yeğenini konuş, neye ikna edeceksen öyle ikna et. Ama bu şekilde yapmayalım. Sen karışma. Ben halledeceğim savcım. Sen bulaşma.
İyi tamam. Al kızı getir bana.
Anlaşıldı. Alıp getireyim de nasıl alıp getireyim?
Ne haber?
İyi.
Ee, çağırdın geldim. Nereye gidiyoruz?
Onu sen söyleyeceksin Eray.
Nasıl anlamadım ya.
Soner'le Naz'ın yanına gideceğiz.
Hayda. Soner'le Naz. Hayırdır ya, ne iş? Onlar görüşüyor muymuş?
Eray, sabah Naz'la konuşuyordun, duydum. Evlenirken yanındaydın değil mi? Bak bana doğruyu söyle Eray.
Ya. Nikah şahidiydim.
Ya aferin sana ya. Bravo yani.
Ya Yağmur ne yapayım?
Ya Allah bilir sen şimdi duygulanmışsındır da ha.
Ne yapayım? Tamam oldu bir kere. Tamam oldu, ne yapayım ya? Ben de bilmiyordum. Bu sabah öğrendim.
Tamam neredeler şimdi? Soner'in evindeler mi?
Oteldeler.
Tamam hadi yürü. Yürü. Kimdi Naz'ın nikah şahidi, Ahmet mi?
Ee, bendim işte.
E Soner'in kim?
Ee, onun bir arkadaşı ya.
Eray. Ya Eray söylesene şunu ya.
Akgün'dü.
Nasıl Akgün? Akgün hapiste değil mi?
Çıktı. Yağmur. Hala gitmek istiyor musun? Orada olabilir çünkü karşılaşabilirsiniz.
Sür Eray. Hadi. Tamam sen arabada bekle, ben Naz'ı alıp geleceğim. Tamam. Oda numarası kaçtı?
yirmi iki seksen.
yirmi iki seksen. Tamam.
Aa Yağmur. Nasılsınız Yağmur? Uzun zaman oldu.
Seni almaya geldim Naz.
Anneme bir şey mi oldu yoksa?
Evet bir şey oldu Naz. Bu yaptığından dolayı çok üzgün. Mahvoldu. Yeter mi?
Çok mu kötü?
Bak. Eğer bu saçmalığa bir son verirsen ve eve geri dönersen çok daha iyi olacak eminim.
Saçmalık mı? Biz evlendik Yağmur.
Soner ben buraya tartışmaya gelmedim. Kuzenimi almaya geldim. Naz. Bak hadi bunları daha sonra konuşuruz. Şu an önemli olan senin eve gelmen lütfen.
Beni evden attı. Beni istemiyor.
Tamam sen onun öyle söylediğine bakma. Ben onunla konuşacağım, ikna edeceğim. Eğer şimdi gelmezsen çok daha kötü olacak. Aranıza mesafe girecek ve daha toplaması zorlanacak. Buna izin verme.
Nasıl Yağmur haklı. Evde olman en iyisi.
Senin desteğine ihtiyacım yok Akgün.
Destek değil, sen gelmeden önce de ben telkin maksadıyla böyle şeyler söylemiştim de.
Ne için geldiğin de önemli değil. Hadi Naz.
Tamam sen git. Git annenleri üzme, tamam. Halledeceğiz.
Başka bir şeyin var mı Naz?
Şurada gözlüğüm var. Arayacağım seni.
Hadi Naz. Teyzem çok üzüldü. Ama bence senin evden gidiyor olmana daha çok üzüldü Naz.
Bu işi nasıl çözeceğiz vallahi bilmiyorum. Annemle şu an hayatta konuşulmaz, sen de biliyorsun bunu.
Ben her şeyi düşündüm, merak etme.
Nasıl?
Bak, siz şu anda resmi nikah yaptınız. O yüzden hemen boşanmak istiyorum desen de boşanamazsın. Yani anlayacağın ben yarın boşanıyorum diyemezsin. Şöyle medeni kanunlara göre boşanabilmek için şu an ayrı bile olsanız en az bir yıl evli kalmak zorundasınız. Anlaşmalı boşanabilmek için. Ama tamam. Yani biz teyzeme tabii ki böyle söylemeyeceğiz. Bir gün mahkemeye diye çıkacağız. Geleceğiz, bitti gitti diyeceğiz. Bir sene sonra da bitti, boşandık diyeceğiz. Tamam mı?
Boşanacağımı da nereden çıkardın Yağmur?
Boşanacaksın tabii Naz. Tamam. Tamam böyle bir yan bir gaza geldiniz. Ama o adamla evli kalamazsın.
O adam? Ben bile isteye evlendim onunla. Bu kararımdan da vazgeçecek değilim.
Naz, bak sen şu an sağlıklı düşünemiyorsun.
Benim aklım gayet yerinde. Ne yaptığımın da farkındayım. Ben Soner'i seviyorum.
Sevme. Sevme Naz. Sevme bak. Bak Naz, o adamlar tehlikeli, Soner tehlikeli, ailesi tehlikeli. Onlar mafya. Bak Naz, onlar bize göre insanlar değil, aynı dünyanın insanları değil. Sevme, gözünü seveyim.
İlişkimi senden sakladığım için kendimi gerçekten çok suçlu hissediyordum. Ben hayatımda ne yaparsam yapayım hep sen benim yanımda durdun. Bu sefer de yanımda duracağını zannettim. Çünkü sen de Akgün'ü seviyorsun.
Ay Akgün falan deme. Akgün'le alakası yok. Ben Akgün'ü falan sevmiyorum.
Ama bir zamanlar seviyordun ve onun değişebileceğine inandın sen.
Hataydı. Hataydı Naz. Bak sana diyorum ki sen de hata yapıyorsun.
Belki de değildi. Bak gerçekten Soner de değişmek istiyor. İnanıyorum. Bunu yapacak biliyorum. Biz konuştuk bunu. Sadece biraz zamana ihtiyacı var.
Ya senin onu bekleyecek zamanın yok. Yok Naz, olmaz. Bak beni anladın mı? Tamam, seni o insanların arasına koyamam.
Yağmur!
Ben ne? Naz, ne Yağmur ne olmaz. Ben bir defa da ailemden birini kaybedemem.
Yağmur beni zorla götüremezsin.
Götürürüm. Götürürüm, öyle bir götürürüm ki Naz. Olmaz. Olmaz, tamam mı? Bak beni anla. Seni de annem gibi bir arabanın önünde ölürken göremem Naz. Yapamam. Bu defa dayanamam. Anla beni lütfen, yapma.
Yağmur ben senin korkularına göre yaşayamam. Ben Soner'i seviyorum. Onsuz kalamam.
Naz.
Yapma.
Naz gitme.
Naz gitme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.